Çok güzel. Teşekkür ederim. Önce beni çektiğin için çok teşekkür ederim. Hem de göster.
Baba çok hareketlisin, takip edemiyorum yani.
<laughs> Güzel.
Şu anda durduruyorum, tamam.
Tamam. Bu değil mi?
Evet Emrah, şu anda Ramazan'da yiyeceğimiz yemekleri sana bir göstermek istiyorum. Şu anda boş burası. Herhalde yarın dolmuş olur masamız. Annem ortalıkta olmadığı için babam birazcık karanlıkta kalıyor.
Yarın baklavalar, çörekler, dolmalar.
Şu anda daha iyi görüntü. Biraz yakından alalım istersen babamı.
Ha, yaşa.
Kafayı alıyorsun. Babam yine reçeteleriyle uğraşıyor.
O kadar. Dünyası bu.
Dünyası bu.
<laughs> Ha, gidelim bak.
Ve onu da kameraya alıyoruz.
Ay ne kadar güzel.
Anne babandan sonra seni de almış olduk. Babamın aynadan kafası görünüyor gerçi. Hareket edebilirsin anne. Sürekli poz vermek <laughs> zorunda değilsin.
Durmana gerek yok. Durmana gerek yok yani. Bağlayıcı değil yani.
Gördüğün gibi annem yürüyüşünde normal.
Bu ayrıca bir belirleme.
Fazla problem yok. Yani o yüzden pek bir sakınca göremezsin.
Annem benim pantolonlarımı sıra sıra dizdi de.
Evet. Yeni diktirdiğimiz pantolonlar
Kapatabilirsin. Biraz sonra çekebilirsin.
bu kadar.
Teşekkür ederim. Odamız da karışık.
Her yerini gösterdim zaten anne.
Zaten mutfağın boşluğunu gösterdi. Yarın dolacak bu mutfak diye.
Kapatıyorum yani.
Yani.
Bu dayım. Bu da Samet Emre. Hepimiz buradayız gördüğün gibi.
Evet, işte diyeceğim tabii yani yine
Hep beraber buradayız gördüğün gibi.
de iyi yani.
Sana kolay gelsin. Bunu gördüğün gibi ben yiyeceğim herhalde. Kolay gelsin. Annem et kesme hazırlıklarına devam ediyor. Yanılmıyorsam babam da oralarda bir yerde. Gölgede kaldığı için göremiyor olabilirsin ama orada çalışıyor işte.
Ay şekerim benim, güzel oğlum.
Bu da evimiz gördüğün gibi. Annemler orada çalışıyorlar. Babam da halini görüyorsun. Bitmiş durumda. Fena oldu. Görüyorsun ki hava çok güzel. Manzara da güzel. Belki yavru deniz kayasını sana çekiyorum. Aşağılar güzel. Ufka kadar hava çok güzel. Pierre Cardin'lerini giyiyor. Konya'dan aldım. Ucuzluktan.
Ha, hırsızlıktan tabii. Lafını bari deme. Aşk olsun.
Sarı gözlü açık
Annem güneşte kaldığı için pek görünmüyor.
Hadi.
Babam daha yakışıklı görünüyor. Bak anneanne. Bu anneanne. Mavi gözlerini şöyle iyice çekelim anneannesinin.
<laughs>
Şimdi burada da annemiz burada.
Senin karman var. Bizim dolmamızı güzel yapamamışlar.
Burada Ülkü teyze.
Acı mı?
Deli gözler kaçtı hala.
Yok ya,
Anneannemden daha yaşlı
Yok, ben çok düşündüm
şey güzel de şey
görünüyor ama olsun.
biraz. Sizin biraz fazla değil mi?
küçük, ince çekilmiş. Size daha evvelki dolmalar ikiye böldüğün zaman yarısı tam böyle lokma oluyordu. Bu şimdi biri fazla gibi.
Sizinkinden de karışık var. Ayşe de sardı ince.
Sizinkinden Ayşe de sardı da ince sarıyor.
Sarışını da ince.
Bir de ha ince, ha ince.
Sonunu öyle yani.
He he.
Yani sizin stil değil yani o.
He.
Ha, sen de dolmayı mı
Yani dolma
Yarın Ayşe sardı.
yapıyorsun?
bizim dolma ama.